Hepinize selam arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda YouTube'a gizli bir şekilde video yüklediğimiz videoyu nasıl editleriz onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Bunun için tabii ki de bize YouTube Studio lazım arkadaşlar. YouTube Studio'ya tıklıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar biliyorsunuz ki yani video yüklemek artık çok kolay, yani bunu artık herkes biliyor. Video yüklerken de gizli bir şekilde yüklememiz gerekiyor ki sonradan video editledikten sonra, yani onu oynatma listesine vesaire vesaire ekledikten sonra yapabiliriz arkadaşlar. Neyse. Bakın şimdi burada görüntüleme sekiz vesaire vesaire gidiyor. Buradan videomuzun tıklıyoruz arkadaşlar. Mesela benim son video şu. Ben bunun üstüne tıklayacağım şimdi. Tıkladım ben bunun üstüne arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Tamam. Şimdi e, aşağıya geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada her şey yazıyor işte videonuzla alakalı ne kadar şey varsa. Sayfayı yeniledim ya, yanlışlıkla. Şurada yukarıda kalem işareti var. Görüyor musunuz? Paylaşın yanında. Ona basıyoruz. Dur basamadım. Heh. Tamam, yükleniyor diyor. Evet. Buradan başlığı, açıklamayı, gizli vesaire ekliyoruz. Burada oynatma listesi var. İstediğiniz tane oynatma listesini ekleyebilirsiniz. Ben hikayeler oynatma listesine eklemek istiyorum. Şöyle geri tuşu var. Ona basacağım bir dakika. Şöyle geri alayım. Heh. Tamam. Açıklama listesine ekledik arkadaşlar. Sonra etiketler diyoruz. Etiketler bu videomuz ne hakkında? Ee, dur. Videomuzun ilk başta adını yazalım. Herkesin kendi imzası. Ee, etiketlerin arasında virgül koymamız gerek. Virgül, hikaye, virgül. İki tane etiket ekledim. Sonra başlık. Aha, buradan bir tane küçük resim seçiyorsunuz arkadaşlar. Küçük resmi düzenle diyoruz. Buradan size özel küçük resimler seçiyor. Böyle güzel görünen küçük resim seçmeniz lazım. Yazıları böyle aydın bir şekilde bilinen bir küçük resim seçmeniz lazım. Mesela ben şöyle fotoğrafında iyi göründü. Ha şöyle bunu seçmek istiyorum. Seç diyorum. Ondan sonra gelişmiş ayarlara geliyoruz. Kategorimizi seçiyoruz. Bu ne hakkında? Hikaye hakkında bakalım ne var? Film ve animasyon. Evet, bu animasyon hakkında. Lisans hakkı ve sahipliğini bunu boş verin arkadaşlar. Kitle çocuklara özel mi? Gerekli diyor. Seçili değil diyoruz. Buradan hayır çocuklara özel değil diyoruz. Aslında çocuklara özel ama biz hayır çocuklara özel değil diyoruz. Çünkü böyle yaptığımızda yorumlar kapalı oluyor arkadaşlar. Evet, e, e, eğer evet çocuklara özel yaparsak yorumlar kapalı oluyor. Buradan hayır videomu on sekiz yaş üzerindekiler için kısıtlama diyoruz. Yorumlara izin veriyoruz. Kullanıcılar bu videoyu işte şey yapabilsinler. Ona da izin verebilirsiniz isterseniz. Yani bu tamamen size kalmış. Dağıtım seçenekleri. Yerleştirme izin ver. Yani başkası sizin videonuzu dağıtabilir mi? Yerleştirebilir mi? Tabii ki de ben evet bastım. Her şeyi yaptıktan sonra temel bilgilere gelip buradan gizliliği herkese açık yapıyorsunuz. Şuradan şöyle. Herkese açık yaptıktan sonra son bir kez her şeye bakıyorsunuz. Her şeyi eklediniz mi? Muhteşem. Kaydet diyorsunuz. Değişiklikler kaydediliyor diyor.
Kaydedildi. Artık videonuz herkes tarafından izlenmeye hazır ve nazır bir şekilde bekliyor. Sayfayı yenilediğinizde bakın şöyle gösteriyorum. kırk sekiz saat tahmininde görüntülenme sayısı. Bu video ile ilgili tam analizler için video yayınlandıktan iki üç gün sonra kon- tekrar kontrol ediniz. Misal ben bu videoyu bayağı bir önceden yüklemiştim. Yüklemiştim bu terim. Mesela ben bunu izlemek istiyorum. Burada bakın sekiz tane görüntüleme var. Bir kişi beğenmiş. Videoya yorum yok. Çünkü ben bunu şey olarak ilk beş gün izlenme süresi, saat tam olarak bilmiyorum. Görüntüleme sayısı. Daha fazla ayrıntıya tıklayarak daha fazla ayrıntı öğrenebilirsiniz videonuz hakkında. Hocam. Bakın burada genel bakışı var. İşte şu bu erişim var, etkileşim var, kitle var. Cinsiyet son yirmi sekiz günde bir gün bir gün gecikmeli görüntüleme var. Yaş son yirmi sekiz günde bir gün gecikmeli var. Ee, sonra bayağı bir şey var yani. Burada altyazı yüzde yüz var yani altyazı kullanılmış. Etkileşim vesaire vesaire vesaire. Yani buradan istediğinizi seçebilirsiniz yani. Sonra diyelim ki yorumları görmek istiyorsunuz kontrol panelinden. Şuradan oynatma listeleri, videolar, yorumlar diyerek girebilirsiniz YouTube Studio'da. Videonun altına link nasıl bırakılır arkadaşlar, onu öğreteceğim size. Misali, misali ben bu videonun altına link bırakmak istiyorum. Nasıl yapacağız? Hemen size onu da göstereyim. İlk başta bu YouTube'a girmesi lazım. Evet arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi burada hepsini var, videolarımızın hepsi arkadaşlar. Ben niye sürekli sayfayı yeniliyorum anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, diyelim ki bunun e, link bırakmak istiyoruz. Şuradan bastığımızda düzenle kısmı var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Buradan açıklama var. Ee, öğretmenimin kanalı, öğretmenimin daha doğrusu son videosu. Videosu. Şöyle aşağı gelelim. E, dur, link yazıyoruz. İki nokta. Şimdi ben buraya bir tane link koymak istiyorum. Şöyle basıyorum. Tamamdır. Dur. Yanlış şeye girdim. Hemen açılsın kanalımız yine. Evet. Şimdi ekleyeceğimiz şeyi seçiyoruz. Girip YouTube'dan aratabilirsiniz. Ben aynı kişiye abone olduğum için öğretmenime buradan girip abonelikler listesinden bulacağım. Abonelikler listesinden veya YouTube'dan aratarak aynı kişiyi bulup kanalına giriyorsunuz. Son videosuna geliyorsunuz. Şimdi şuradan şöyle. Evet, son videosunun yanındaki üç noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan paylaş diyorsunuz. Çıkan sırada bağlantıyı kopyala var. Şu kenarda da bakın, şu kısımda da çıkabilir. Şu kısımda yeni telefonlarda bu kısımda çıkıyor. Yani bağlantıyı kopyalaya tıklıyorsunuz. Kopyalandı diyor. Şimdi videonun üstüne geliyorsunuz arkadaşlar. Videonuza geliyorsunuz daha doğrusu, yani kanalınıza geliyorsunuz, videonuza geliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, buradan kanalınızın üç noktasına basıp yine düzenli diyorsunuz. Evet, buradan link kısmına dokunuyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz, yapıştır diyorsunuz. Basıyorsunuz kuş işaretine, yine video güncellendi diyor. Bu kadar. Arkadaşlar bu arada videolarınızı mümkün olduğunca WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook aslında ne kadar yani e, Instagram hesaplarınız var, böyle sosyal hesaplarınız, sosyal medyalarınız var. Hepsinde kanalınızın adını maksimum derecede duyurun. Ve sıfır aboneden yüz aboneye kadar ailelerinizin size abone olmasını sağlayın. Yoksa kimse size abone olmaz. YouTube'da maalesef böyle bir şey var. Şu an bende de zaten böyle. Bana kimse abone olmadığı için ben böyle oldum. Eğer ee, şey yap, eğer çok istiyorsanız şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Facebook'ta YouTube kanalları var. Oradan YouTube kanalına destek yerleri var. Oraya da katılarak gelebilirsiniz yani bu yerlere kadar. Bakın ben burada yüklediğim şeyler görünüyor. on sekiz saat önce vesaire vesaire. Dur bir dakika, şu telefon bilgi. Ha tamam, bunu değiştirmişim. Bakın burada hikayeler de var. Bayağı bir şeyler paylaştım yani burada. Oynatma sitesine mesela buradan girebiliriz. O dur, yanlış şeye girdim. Hemen şimdi hızlıca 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 yüklen diyoruz. Yüklen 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 yüklen. Hadi lan hızlı ol birazcık. Benim buralarda. Aha. Bakın YouTube oynatma listemde bir tane video var. Sonra görüyorum ana bu video bu oynatma listesine ait değil. Yanlış oynatma listesine kaydetmişim. Ne yapacağız? Yandaki üç tane noktaya tıklıyorsunuz. Oradan YouTube listesinden kaldır var. Ona basıyorsunuz. Hop, kaldırıldı. Artık YouTube video oynatma listenizde, YouTube'a ait yani video oynatma listenizde böyle bir şey yok. Şimdi ben şu an şu an çektiğim videoyu ona yükleyeceğim. YouTube oynatma listeme. Ee, ve bu arada kaç kişinin oynatma listelerinizi öğren, gördüğünde öğrenmek istiyorsanız yine YouTube Studio'ya girebilirsiniz. Arkadaşlar videolarımız gibi oynatma listelerimizde güncellenmeye ihtiyacı vardır. Bu yüzden buradan oynatma listeleri diyoruz.
Oynatma listelerimize giriyor arkadaşlar. Şimdi bakalım buradan kaç kişinin oynatma listemizi gördüğümüzü görebiliriz. Mesela ben şu yemek tarifleri oynatma listemi güncellemek istiyorum. Burada dört tane videomuz var. Şu yukarıda kalem işareti var. Şimdi ben bunu güncellediğim için buna dokunmayacağım. Telefon bilgileri veya he, hikayeler. Bunun için iki tane videom var. Şuna basıyorum arkadaşlar. Bakın şu kalem işaretine basıyorum. Buradan başlığımız bu. Buradan açıklama da ekleyebilirsiniz. Ee, ne ekleyelim? Açıklamamıza tabii burada etiket ekleyeceğiz. Burada açıklama kısmının listeyi düzenle kısmında burada etiket ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani buraya açıklama değil, etiket ekleyeceksiniz. Hikayeler. Ee, sonra ne eklesek? Ha. Bilgilendirici. Yanlış yazdım. Hikayeler gibi şöyle yazıyorsunuz. Ama aralarında virgül koymanız lazım. Sonra oynatma listenizin gizliliğini seçtikten sonra herkes açık yapacaksınız tabii ki de sıralamayı. Sıralama manuel nasıl biliyor musunuz? Rastgele. Yani siz şöyle yapacaksınız. Eklendiği tarihi, eğer video eklediğiniz tarihi koymak istiyorsanız ve en yenisini koymak istiyorsanız. Yani birinci en en son yüklediğim video, sonra en aşağıda da en eski yüklediğim video. Ben her zaman eklendiği tarih en yeniyi seçiyorum. Şimdi bu oynatma listesini yeni düzenlediğim için. Evet, bu kadar. Oynatma listemizin bu kadar basit şeyler var. Başlık, açıklama yerine etiket ekleyeceksiniz. Oynatma listenizin gizliliğini yapacaksınız. Bir de sıralamasını koyacaksınız. Bu kadar. Her zaman eklendiği tarih en yeni koyuyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Şuradan durun, basamadım. Ha, kaydettim bakın. Misal şimdi sayfayı yeniliyorum. Bakın şimdi sihirli kazan yukarıda değil mi? Bakın şimdi ne olacak? Videomuz yenilensin sayfamız. Yapabilirsiniz. Telefon bilgilerini bu yapmam gerek yok. Yemek tarifi, dinmin bunları da yaptım. Telefon bilgilerini de durun hatta yapayım. Kalem işaretini açıklama. Dur büyük de yazalım. Telefon. Telefon. Bilgiler. Şöyle sırlar da hatta yazalım. Sırlar. Evet. Oynatma listemizi herkes açık sıralamasında eklendi tarih. En yeni yapıyoruz. Ve listeyi düzenle kısmından kaydet diyoruz ve listemiz artık kaydedildi. Yani artık her şeyimiz hazır. Böylece yapabilirsiniz. Yorumlarımız daha yok. Videolara girebilirsiniz buradan.
Bakın videolarımız burada görünüyor. Sonra kontrol panelinde her şeyi görebiliyorsunuz vesaire vesaire vesaire. Buradan her bir şeyini görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, umarım videomuz sizin için e, pratik, yani nasıl söyleyeyim, bilgilendirici olmuştur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen bir like ve bir aboneyi esirgemeyin arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bir tane butona basıp yandaki e, çanı tümüye koymak. Bu kadar. Bir tane düğmeye basıp videoyu like etmek. Bu kadar arkadaşlar. Kimse bana abone olmadığı için bunu yapmadığınızı biliyorum. Ama lütfen yani bir like'ı, bir aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Teşekkürler. Çık. Çok sağ olun.